Gece sıcak saatler yaşanıyor, NATO acil toplanıyor, Türkiye savaşa mı giriyor? NATO Polonya'nın talebi üzerine acil toplanacak. NATO sözcülüğünden yapılan açıklamada acil nitelikli toplantının NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg başkanlığında gerçekleştirileceği bildirildi. Brüksel'deki NATO karargahında düzenlenecek toplantıda Polonya'da iki kişinin ölümüne yol açan trajik olayın ele alınacağı belirtildi. Polonya'nın Ukrayna sınırında bulunan Przewodow köyüne kaynağı bilinmeyen bir füzenin düştüğü ve iki kişinin hayatını kaybettiği bildirilmişti. Bunun ardından Polonya Ulusal Güvenlik Komitesi acil toplanmış ve askeri birliklerin savaşa hazır olma durumunun artırılmasına karar verilmişti. Birçok NATO ülkesi gelişmenin kaygı verici olduğu yönünde açıklamalar yapmış, olayın tüm boyutlarının incelenmesi ve pek çok ayrıntının açığa kavuşturulması gerektiğini belirtmişti. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan füzelerle alakalı Polonya toprağına Rus füzeleri düştüğüne yönelik suçlamalar kasıtlı provokasyondur açıklaması yapıldı. Letonya Savunma Bakanı Artis Pabriks, müttefiklerle istişare istenmesine imkan veren NATO'nun 4. maddeyi harekete geçirme konusunda çağrıda bulundu. NATO, Polonya'ya füze düşmesiyle ilgili olarak bu haberleri araştırıyoruz ve müttefikimiz Polonya ile yakın koordinasyon içindeyiz açıklamasını yaptı. Polonya medyasında yer alan haberlere göre bölgede şiddetli bir patlama yaşandı. Ülkenin Ukrayna sınırında bulunan Przewodow köyüne kaynağı bilinmeyen bir yerden düşen füze nedeniyle iki kişi hayatını kaybetti. Olayın ardından Polonya Başbakanı Morawiecki Ulusal Güvenlik Komitesi'ni acil olarak toplantıya çağırdı. Polonya Savunma Bakanı Blaszczak toplantıya katılmak üzere başkent Varşova'daki komite merkezine geldi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski yaptığı açıklamada Rusya'nın bugün düzenlediği saldırılarda Ukrayna topraklarına 85 füze fırlattığını belirterek Ukrayna şehirlerine çoğu enerji altyapısını hedef alan 85 füze saldırısı düzenlendi. Düşmanın ne istediğini görüyoruz, başaramayacaklar ifadelerini kullandı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan Polonya toprağına Rus füzeleri düştüğüne yönelik suçlamalar kasıtlı provokasyondur. Rusya tarafından Polonya-Ukrayna sınırındaki hedeflere hiçbir saldırı yapılmamıştır açıklaması yapıldı. Beyaz Saray, topraklarına düşen füze ile ilgili Polonya ile çalıştıklarını ve uygun adımları belirleyeceklerini açıkladı. ABD Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Adrienne Watson, Twitter'dan yaptığı paylaşımda Polonya topraklarına bir füzenin düştüğüne dair haberleri gördüklerini ve daha fazla bilgi toplamak için Polonya hükümetiyle çalıştıklarını belirtti. Watson, şu anda haberleri ya da hiçbir detayı teyit edemeyiz. Ne yaşandığını ve gelecekte atacağımız uygun adımların ne olduğunu belirleyeceğiz ifadesini kullandı. Letonya Savunma Bakanı Artis Pabriks, bir NATO ülkesinin toprak bütünlüğü, bağımsızlığı veya güvenliği tehdit altında olduğunu düşündüğünde müttefiklerle istişare istenmesine imkan veren 4. maddeyi harekete geçirme konusunda çağrıda bulundu.
Peki dördüncü madde ne diyor? NATO'nun dördüncü maddesi çerçevesinde bir üye ülke ulusal güvenliği, sınır bütünlüğü ya da bağımsızlığı tehlike altına girmesi halinde istişareler için diğer üye ülkeleri toplantıya çağırabiliyor. Türkiye daha önce Şubat 2003'te Irak işgaline gidilen süreçte dördüncü maddenin işletilmesini talep etmişti. Ancak NATO üyesi ülkeler Türkiye'ye herhangi bir koruma sağlanamayacağını söylemişti. Dördüncü madde aynı zamanda NATO kurucu anlaşmasının 5. maddesi için bir ön şart olarak da görülüyor. Peki 5. madde ne diyor? 5. madde ise bir üye ülkeye yapılan saldırının tüm ülkelere yapılmış bir saldırı olarak kabul edilmesi anlamına geliyor. Türkiye'nin eski NATO daimi temsilcisi Fatih Ceylan 5. madde ile ilgili şu ifadeleri kullanmıştı. Şöyle söyleyeyim, 5. maddenin uygulanması otomatik bir sürece tabi tutulmamıştır. 5. maddenin uygulanması için NATO Konseyi'nin bu daimi temsilciler yani büyükelçiler düzeyinde de olabilir, bakanlar düzeyinde de olabilir, liderler seviyesinde de olabilir ki bunların hepsi NATO Konseyi'dir. NATO Konseyi'nin bünyesinde yapılacak danışmalar sonucu alınacak karara tabi tutulmuştur. Dolayısıyla 5. maddenin uygulanmasını gerektiren bir tablo ortaya çıkarsa NATO Konseyi toplanır, orada danışmalar yapılır ve gerekli karar alınır. Aynen 11 Eylül'de İkiz Kulelere ve Pentagon'a yapılan saldırılarda olduğu gibi orada da NATO Konseyi acilen toplandı ve ABD'ye destek verilmesi ve 5. maddenin işletilmesi kararlaştırıldı. Söylediğiniz tablo doğru. Ukrayna'daki savaşın herhangi bir şekilde NATO üyesi ülkeye sirayet etmesi durumunda o ülke elbette 5. maddenin işletilmesi için konseye başvuruda bulunacaktır ve konseyde alınan karar altına bütün üye ülkeler imza atar. Çünkü NATO'da konsensüs yani görüş birliği ilkesi esastır. Onun altına imza attıktan sonra ben şunu yapmıyorum, bunu yapmıyorum demek iyice zorlaşır. Bir fiil savaşmak değil ama savaşana destek vermek yükümlülüğü gelir önümüze ifadelerini kullanmıştı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.